Merhaba. Bu mucize programı boyunca e, tekrar tekrar bazı şeyleri yineledik, üzerinden geçtik. Bugün yine üzerinden geçme günündeyiz. Bugün yirmi sekizinci gündeyiz. Ve bugüne kadar bazı şeyleri zihnimizde değiştirebildik, içimizde dönüştürebildik. Şimdi boş olan neresi varsa oraları doldurma zamanı geldi. Çünkü evren boşlukları sevmiyor, daha önce de söylediğim gibi, ve boş olan alanlar biz farkında olmadan bir şekilde dolabiliyor. O yüzden bugün farkındalıkla tekrar mucize niyetinizi okuyun ve neye ihtiyacınız olduğunu sorun. Belki birinden desteğe ihtiyacınız var, belki birinden bir söz duymaya ihtiyacınız var ya da belki bir kitap okumaya ihtiyacınız var. Nerede boşluk hissediyorsunuz? Nerede bir şeye ihtiyacınız var? Bunların eylem planlarını yapabilirsiniz. Kolay gelsin.